Bu iyi değildi. Yeniden çekiyoruz.
Hadi.
Baba iyi düşmüştüm ama.
Dur Semih. Atıp bitene kadar bekleyeceğim.
Tam takıldım düşüyordum.
Yoksa sakatlık çıkar bak.
Ne yapayım böyle mi?
Hayır. Amcanla baban bitsin. Hı.
Ablacık sen var.
O attı.
Azo at.
Ben yok ebelendim.
At Azo.
At at yine atacaksın. Garip affettik onu ha.
Azo millete vuracaksın ha. Dikkat et.
Semih sen dur.
E tamam tamam.
Dur bir at kızım şimdi. Ha.
Ah.
Şimdi sahip ol kızım hadi.
Azra atma sen.
At kızım at.
Semih'inki hangisi ben bilmiyorum.
At atıyorsun atsın.
Vurur bir birinize vurur.
Tamam. Feyzanur iyi dur.
Bastım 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 bastım.
Bu amcamın.
Sen taşın burada. Sen al.
He.
Ali Osman seninki nerede?
Elinde bekleyemezsin şunu.
Vallahi mı?
Aha.
Hayır giderken ama giderken mi?
Aman.
Kaçıyor Sena. Sena kaçıyor.
Kaçamaz. Ama ben onu nasıl tutayım gördün mü? At geri çekilin. Geri çekil de atsın.
Ama bu kadar dibime girebilir mi?
Evet bekleyebilir. Benim eşiyim ben bekliyorum.
Bak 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 bak.
Bak öyle oynatma. Aha Ali Osman gidiyor Allah'ım. At kız at çabuk.
Aha Azo vuramadı.
Dur.
Çekil.
Hadi baba
Feyzanur
Kafana gelir.
Semih'e dokunabiliyor muyum?
gözünün önüne bak.
Hayır.
Ama.
Aha aha aha.
Çocuğu olmazmış.
Sena kaçıyor.
E ben böyle böyle götürürüm.
Hayır olmaz oğlum.
E bu ne ya?
Olmaz.
Ya babaanne babam yaptı.
Götürür, götürür.
O
Hayır.
Babam bir sen babama sen evet dedin ya mızıkçılık yap.
Aha.
ebele.
Hayır.
<laughs>
Mızıma babaanne.
Sen bak bak beni dinle.
Bak mızıyorsun.
Beni bir dinle. Taşını oradan alıp oraya atarsın serbest kaçarsın. Öyle ayağına neyle gitmek yok. Anladın mı?
Evet şu an Çamlıdere Aluç Dağı'ndayız.
At taşını şu yanına. Seni at taşını şuraya.
Aluç Dağı'nda
Görüyor musun?
Çekil.
Neyse dur kızım.
Yavaş at hadi at.
Aluç Dağı'nda sülenke oynuyoruz.
Ben açıyorum sonra.
Pil azaldı diyor. Kapat.
Ama bak bak bak.
Ya.